Lan abi dur, çocuk yazık.
Ay. Ali!
Dur bana.
Ali!
Asfalt pençesi.
Ali! Ali!
Oh my god.
Abi ben bıraktım.
Oh.
Hayır.
Lan dur düşer lan.
Abi dur.
Düşer lan. Düşer lan.
Lan götür. Lan dur götür.
Lan düşer yapma.
Abi dur çekerim.
Lan düşer.
Selam arkadaşlar, yeni YouTube videosuna hoş geldiniz. Bugün meslek tanıtımının ikinci versiyonu ve birincisi dört beş milyon izlenmiş. Gene Ali'yi bulduk. Ali'ciğimiz e, sanayi ustalarının kralıdır. Evet Ali'ciğim, sendeyiz, konuşabilirsin.
Yani konuşmaya gerek yok diyerek anlatıyor kendi kendini ya.
Tam bir şerefsizdir kendileri. Ha, ustam olur bu arada.
Arkadaşlar birinci partide Emre'nin üzerine çok gittik. Ağladı zırladı. E, ikiyi çok isteyen oldu, çekemedik. Niye? Çünkü Emre daha yeni kendine geldi. Ölmekten korkuyordu. Bugün kollarıma tekrar düştü. Benim nasıl adam yetiştirdiğimi, nasıl çırak yetiştirdiğimi bütün sanayi bilir. Örneği var, gösterebilirim.
Göster.
Hüso buraya gel. Hüseyin. Kalk. Hazır. Kaslarını göster bana. Hırçın, seksi, dinamik, sert bak, sert bak, sert bak, sert bak. Sinirli.
Sen.
Adamı ben yetiştirdim.
Atla.
Tam bir komando. Bir, iki.
Üç, dört.
Üç, dört.
Beş, altı.
Vay senin saydığın sayıyı atlayayım ben. Tamam git lan, git bulaşıkları yıka git. Bir gün sadece Beşiktaş'ta olacak. Doğru söylüyorsun. Şimdi ben bunu dükkanda giyiyorum.
Çünkü Beşiktaş emekçinin takımı olduğu için dükkan.
He emekçi, he, he sen anlat bana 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 dinle. Sen üç milyar yedi yüz elli milyar sen, ben, sen bu parayı ne yaptın?
Ben takım tutmuyorum. Ben az ben Fenerbahçe'yi de
Sana diyorum evde çocuklara, sen bana ne diyor biliyor musun?
<laughs>
Fenerbahçe formasını kirletemem. Fanatik Fenerbahçeliyim. Yemin ediyorum onu kapatırım.
Biz bir günde olsa Fenerbahçe formasını giymezdik.
Evet. Ben takım tutmuyorum, ondan giymiyorum.
Elhamdülillah Beşiktaşlıyım.
Öyle bir savundu ki emekçinin takımı.
Elhamdülillah Müslümanım.
Yemin ediyorum Che Guevara gibi adam ya.
Ne?
Che Guevara.
O kim?
Var ya bir tane adam, neydi o?
Cigaracı.
Yok.
He o Mar o Mariana ne?
Devrimci, devrimci.
Bob Marley he o.
Oy bu.
Bob Marley cigaracı.
Ne hayır oğlum sana ne?
Snap, Snapchat dog. Snap neydi o?
Snapchat.
Snap dog, dog chat. Biz neye geçiyoruz?
Hüseyin.
İş güvenliğine geçiyoruz. Şimdi Emre elin kolun oynamasın ne? Bak ya biz oynarken bak.
Allah Allah. Hüseyin. Hüseyin götür. Götür Hüseyin. Hüseyin götür. Götür.
Oğlum o götle bu göt bir mi?
Ya Hüseyin s**t aşağı işin başına ya.
Her şeyden önce bir insanın ne olması lazım? Yetişecek çırağın beton gibi olması lazım. Beton için ne gerekli?
Çimento.
Çimento için ne gerekli? Deniz gerekli. Denizciğim sendeyiz. Yok yok üstüne çimento koy.
Abi.
Bu da tam gaddar ya.
Yapma yapma yapma.
Hiç mi Nusret'i izlemediniz ya?
Abi böyle mi çırak yetiştiriyorsun, gözünü seveyim.
Telefonum gitti.
Telefondan ilgilenmek yasak değil mi abi?
Bunlar var ya daha başlangıç, başlangıç, başlangıç. Evet arkadaşlar, neye geçtik?
Bacısını s**ti arabanın bak. Bak.
Tamam tamam bir şey yok.
Harbiden Toma. Harbiden Toma bak.
Hiçbir şey yok.
Arabaya bak. Göçükçüye göndereceğim arabayı senin yüzünden. Emre! Emre!
Lan!
Emre!
Ne lan?
Ağlama
Nerede bu lan? Ne yapıyorsun sen orada?
Farları iyi görmüyormuş da farlardan bir bakıyorum.
Ne zaman?
Çakal var abi.
Ne zaman girdin lan sen oraya?
Valla.
Espriyi gördün mü?
Ah.
Lan oğlum <laughs> kaponun altında.
Evet şimdi.
Şimdi abi bize iş vermen gerek. Gerçi buna iş.
İş veriyorum size. Emre. Gel.
Kavga etmeyin lan. Ayrılın lan.
Evet Emre'ciğim buyurun. Ne yapacağız? Takım dizeceğiz. Takım nasıl dizilir? Öğretiyor.
Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray.
Lan ilk önce astım kestim yapacağız, öyle dizeceğiz.
He. Tamam.
Emre. Takım dizmeye başlayacağız.
Takım dizme. Al. Allah kahretsin, direkt masraf, direkt masraf.
Anasını verelim. Evet. Evet. Dur.
Vallahi bak vururum sizi.
Abi bu takımlar şimdi şey dağılmamış, bunlar dizmesi gerek.
on yedi olduğuna göre.
on yedi yap.
Ya çok zeki çocuk ya.
Lan zaten önceki dizen yanlış yapmış.
Çok zeki.
on yediden sonra on altı gelmiş abi.
Aa. Diz bakayım takımları.
Harbi yanlış yaptım ama doğru çıktı.
Diz bakayım takımları.
on ikiden sonra on yedi gelmiş. Çok doğru düzelmiş ya, yemin ederim.
Bak yirmi, yirmi dördü bak nereye dizdi bak. Böyle çırak olmaz ya.
Oğlum bu da fazla.
Kalbi durdu kalbi.
Ne alaka gözlük?
Şu an orijinal tamirciye geri döndüm. Artık efendilik, dürüstlük her şey bitti. Gaddar,
Artık kahpelik, şerefsizlik, köpeklik, itlik hepsi var.
itlik, hepsi var.
Zaten öyleydiniz.
Hepsi bu adamda.
Bu saatten sonra gelenler.
Ama.
Hayır canım.
Abi.
İ- iyilikle öğretemediysem eğer, iyilikle öğretemediysem eğer,
Çok şey. Öğreteceğiz.
Oha.
Ama bura vurma kardeş, karnım ağrıyor sonra ya.
Kardeş boy farkı. Ay.
Ben alışveriş yapmayı çok seviyorum. Şuradan salayım mı köpekler köpekler var.
Kar kanka bir dakika bir dakika bir dakika dur. Bir dakika Ali.
Tamam.
Ali dur.
Tamam bir şey olmaz. Ya. Lan abi dur, çocuk yazık.
Ali. Dur.
Mesnevi'den aldım,
Abi dur. Dur bana gel.
Gel tamam tamam.
oldum ben.
Kaçma kaçma dur.
Yok kanka tamam dur dur.
Bir tur da ben döndüreyim mi abi ya? Gözünü seveyim.
Yok yok. Yok yok
Deniz olmaz.
Abi bir tur da ben.
yok yok
Vallahi deniz olmaz.
Vallahi yapamam.
yok.
Vallahi. Tutun lan.
Lan lan bu kendisi lan dur beni yavaş.
Dönmüyor.
Oluyor yavaş. Lan yavaş.
Tamam tamam bir şey yok.
Bayıl lan. Lan gidiyor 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 lan. Lan.
Abi ben tutamam dur. Abi.
Şimdi bu arkadaşın kafasını boyamış bir tanesi. Ama ne yapamamışlar?
Fön çekememişler.
Adam.
Çekememişler. Fön kimin işi?
Kaburgacı yok, ne alaka?
Röter Başkanı izle. Sen böyle kaldırabildin mi?
Evet. Ana. Lan nasıl çözeyim lan?
Kelepçeyi çıkardın. Harbiden sat komandosu bu.
Tuttum. Abi çimento kalmış kafasında hayırlısı.
Bak dur, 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 tam düzeltildi. Bak, şimdi bak. Düz, görüyor musun? Bak bir de şimdi bak, bak.
Öf, sen bu işi biliyorsun ha.
Şimdi buna ne lazım? Jöle. Jöle lazım.
Jöle nerede peki?
Tut, geliyor. Jöle geliyor. Tut.
Vallahi mı?
Bekleyin, geliyor.
Sana bir şey diyeceğim.
Deniz.
Kardeş kusura bakma da getirdiğin yer böyle kaportacı mı olur?
Deniz kardeş.
Bana da bir şey yapmasın diye bırakmıyorum.
Ali.
Oğlum Beşiktaşlı değil misin sen?
E.
Ee?
Kara Kartal pençesi lan bu.
Ay Ali.
Kara Kartal pençesi.
Ali.
Oh my god.
Abi ben bıraktım.
Oh my god. Uhu.
Aslında saz saz yakışıyormuş lan bana.
Koyayım.
Arkadaşlar.
Asla.
Şşş. Bırak orayı.
Asla.
Bırak. Ya komple.
Aa.
Tamam tamam tamam.
Gözüne basarım.
Abi bu yanık yanık.
Arkadaşlar şuraya şuraya bakın. Like yapıyorum bakın. Bunu görüp like'lamayan like'lamayan nasıl olsun biliyor musun?
Abi bu ne?
Böyle olsun. Böyle olsun.
Abi ne yaptın gözünü seveyim yazık günah ya.
Abi ellerim kirlenmiş.
Abi bu kadar fazla değil mi?
Abi.
Bu fazla değil.
Değil.
Bu en sevdiğin tişörtündü değil mi senin?
Aa! Kardeş etme böyle ya.
He?
Ya. Ya kışkırtmaya mı geldik şey mi?
Bu senin en sevdiğin tişörtün.
Ağzımı sileyim lan, ağzımı sileceğim oğlum, ağzımı ağzımı.
Abi yazık günah ya. Dostuma böyle bir şey yapılmasına razı gel. Emre dur.
Oh! Oh! Ah! Ulan çınlıyor. Allah belanı versin.
Ya gözünü seveyim bak.
Şu gördüğünüz mübarek insan Deniz Toma diyorlar. Halbuki içinde bir kelebek, bir bir böcük, bir lan dur çocuğa şey yapma.
Bir şerefsiz. Bir piç.
Bir
Bir ipne gibi, puş gibi hani diyorlar ya.
şu tebessüme bak. Aa.
Abi bak beni tutma bu saatten sonra.
Deniz.
Havayı bunun götüne ver.
Ya ya ya.
Abi açar mı götünü bunun?
Yok.
Götünü açar mı bunun?
Ama yok Ali. Yok.
Dur.
Oh. Oha. Bak.
Uzak dur lan.
Bir dakika.
Bak hala kaşınıyor.
Deniz sana yapılan yanlış bana yapılmıştır.
Lan kafanı değdirme yerimi ya. Şuna bak desen yaptım piç.
Bırak bırak bırak.
Aa çupra oldu lan.
Ne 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 ne. Can't touch this. Hop. Can't touch this.
Abi bana yapma. Bana niye yapıyorsun abi?
Biz küçükken ustalarımız bize bir şey istediğimiz zaman
Abi ben de oturaydım ya.
yani
Anladım abi.
bak Deniz çok hızlı kullanma.
Tamam abi.
Ne?
Freni var mı?
Ne? Yok Deniz kullanmasın.
Yok yok bir şey olmaz.
Tamam indir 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 indir.
Gidiyor.
Lan kardeş bunlar araba götürüyoruz araba. Ben değil. Bu nasıl eleman yetiştirme? Arkadaşlar okuyun. Okuyun arkadaşlar.
Aa bunu istediğimiz zaman tokatlayabiliriz değil mi?
Uçalım. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana.
O kadar fanteziye sahibiz, böylesini ilk defa görüyoruz.
Konuşma. Şarkı söylüyor.
Yok. Kaldırıyor abi.
Kaldırıyor da biz buradan gidersek var ya, bu buraya gider gibi gidecek.
Tamam abi yeter.
Kalk hele bir kalk.
Kalktım işte.
Biraz daha kalksın.
Hayır.
Lastik kopacak.
Hiç, hiçbir şey olmaz.
Abi lastik kopacak.
Kardeş o lastik kaç kilo taşıyor biliyor musun?
Kaç kilo?
yedi yüz elli kiloyu taşıyor o lastik.
Tamam ben sekiz yüzüm. Tamam tamam.
<laughs>
Yeter abi. Tamam tamam abi ineyim artık.
Yok yok.
Tamam abi dur. Dur abi. Bu kopacak gözünü seveyim.
Hiçbir şey olmaz.
Abi götümü kes.
Fok balığı ihracatında dünya çapında.
Tamam artık götüm kesildi, indirecek. Abi indir artık, götüm kesildi.
Vallahi indirmeyeceğim.
Abi vallahi götüm kesildi.
Vallahi indirmeyeceğim. Aa öyle ayağını koyma. İndirir birden indirir.
Abi gözünü seveyim.
Deniz.
Nasıl, nasıl kandırdım?
Lan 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 lan. Lan dur götümden kayıyor.
Lan dur lan. Lan dur düşer lan.
Abi dur götüm.
Düşer lan. Düşer lan.
Lan göt. Lan dur götüm.
Lan düşer yapma.
Abi dur sikerim.
Lan düşer.
Abi dur.
Lan düşer. Lan yapma düşer lan.
Siken adam mı? Abi. Abi dur. Aha, ayağım kaldı arada. Yalnız şu anda ayağım kaldı.
Abo fışkırdı fışkırdı. Fışkırıyor.
Lan dur ayağım kaldı.
Fışkırıyor. Aa, mak
Dur bir dakika.
Dur dur.
Dur bir dakika.
makine boşaldı.
Abi tamam.
Dur lan bir dakika bir dakika.
Abi tamam ayağım kaldı, gözünü seveyim.
Geç karşıya geç karşıya kaldır. Üç dediğimde bu tarafa. Bir, iki, üç, çek.
Makine boşaldı lan Deniz.
Ha?
Makine boşaldı.
Tamam kardeşim. Dur. Şimdi ne yapacağız? Emre saçlarını yağ ettim. Yıkamak benim boynumun borcudur. Gel kardeşim. Mazot. Aa, mazotmuş.
Ne? Anan
Aa.
kafam. Lan nasıl geçecek? Saçım dökülür mü?
Aa.
Saçım dökülür mü?
Kim koydu bunu oraya?
Hele bir çakmak verin kardeş. Tamam.
Yakarım.
Ya.
Yok.
Ah, benim gözlerim şaşı ama. Ah, çakmak getirin buraya.
Ya.
Yok lan. Ya Ali yapma Ali.
Ben vallahi bir şey yapmayacağım.
Kardeş yakarım.
Manyak mısın lan?
Kendimi de yakarım. Sizi de yakarım. Manyak lan.
Manyak. Lan yapma vallahi. Havaya. Lan havaya.
Lan hele bana
Lan tamam tamam tamam. Ali dur. Ali şakası olmaz. Tamam bıraktım bıraktım. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Deniz da... Ama o da bana çok vurdu. Hak etti. Hak etti yani. Hak etmese vurmazdım.
Aranızda bir şey söyleyemiyorum.
Evet, aramızda gel lan piç. Aa, şeyi arıyormuş. Artık bunlar perte çıkmış. Motor çökmüş. Bu iş böyle olmaz usta. Piston aşağı inmiş. Artık piston denen bir şey kalmamış. Bu video bu kadardı. Diğer videolarda görüşürüz. Hadi bay bay.